Şimdi Tuğba ile konuşacağız. Bir dakika sonra olacak. Ama asıl benim e, kanaatimi söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, Aykut Erdoğdu diğer isimler gibi bir isim değil. Evet, Aykut Erdoğdu çalışkan bir milletvekiliydi. Evet, Aykut Erdoğdu A K P'ye çok açıktan savaş açmış ve bunu kazanmış pek çok yerde bir milletvekiliydi. Ama unutmayın, Aykut Erdoğdu Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecekte gelecekte genel başkan adaylarından biriydi. Bunu hiç unutmayın. Özgür Özel ile Aykut Erdoğdu aynı dönemde kariyer yaptılar. Özellikle Uğur Dündar Halk T V'ye ikisini çıkarttığı zaman ikisinin de yüksek perdeden konuşmaları, son derece doğru, keyifli, e, toplumu harekete geçiren konuşmaları vardı. Sonra Aykut Erdoğdu siyasi ve özel hayata dair e, tırnak içerisinde saldırıya uğradı. Oyun dışına atıldı Aykut Erdoğdu. Oyun dışı kaldı, bence haksızlık yapıldı. E, ama Özgür Özel oyunun içinde kaldı. Aykut Erdoğdu, Özgür Özel, e, bunlar e, çok yakın iki arkadaştır. Ama çok çok yakın iki arkadaştır. Özgür Özel'e net bir mesaj verilmiştir. Özgür, senin sonunda Aykut Erdoğdu demektir. Bakın bu yöntem daha önce nerede yapıldı biliyor musunuz? Lütfen bunu not alın. İlhan Selçuk gözaltına alındığında Mustafa Balbay da gözaltına alınmıştı. İlhan Selçuk'la Mustafa Balbay gözaltına alındığında aslında tutuklamak istedikleri İlhan abiydi. İlhan Selçuk'tu. Fakat İlhan abinin sağlığı o kadar problemliydi ki eğer onu tutuklasalar gözaltında ya da mapushanede olabilecek bir e, sağlık problemi ya da bir ölüm durumunda bunun altından kalkamayız diye düşündüler. Ve ne yaptılar? Mustafa Balbay'ı Mustafa Balbay'ı İlhan abi vekaleti adına hapse attılar. Bu, bu kadar nettir. Ben bunu zamanında da yazdım. Şimdi de Aykut Erdoğdu aslında Özgür Özel'in adına içeride yatıyor. Yani Özgür Özel'i içeri alamadıkları için içeride yatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu içeri alamadıkları için <clears throat> içeride yatıyor. Unutmayın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun politikalarında Aykut Erdoğdu'nun çok önemli izi vardır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasetinde çok önemli izi vardır. Aykut Erdoğdu sıradan bir adam değildir. C H P Genel Başkanlarına verilmiş bir gözdağıdır bu. Ama size bir de size bir de kalleşlikten söz edeceğim. <clears throat> İzmir Belediyesi'ne genel sekreter olacaktı Aykut Erdoğdu. Fakat İzmir Belediye Başkanı sen buraya gelirsin ve benden daha popüler bir isimsin, İzmir'de beni yarı yolda bırakırsın dediği için oraya Özgür Özel çok istediği halde e, bir e, üst düzey yönetici olamadı. Hakeza İstanbul Büyükşehir Belediyesi için de bu söz konusuydu. Ancak yine orada böyle bir problem oldu. E, Ekrem Bey git dedi, sen Ümraniye'yi alabilirsen al. Bu kadar şeyi yüksek, kalibresi yüksek bir adama e, orası yani çok zor bir yer gösterildi. Orayı da almak üzereydi. Şimdi ben Aykut'u nereden tanıyorum? Bizim burada oturuyor. üç dört saat kafede en son birbirimize girmiştik. Ben Aykut'u birbirimize girmemizin nedeni Türkiye'yi okumamızdı. İkimiz de birbirimizi saygı duyar, severiz ama Aykut çok dağılmıştı e, şeyden dolayı. Bu üzülmüştü daha doğrusu. E, ben de üzülüyorum ama bir de bazı hakikatler var. Bu ortaya çıkan hakikatleri görmek lazım. E, Tuba Torun, onu da hatırlatıp hemen yayına alayım. Tuba, Aykut'tan önce e, tanıdığım bir arkadaşım benim. Tuba Yüksek Disiplin Kurulu üyesiydi. Genç kadın bir siyasetçi ve çok sevilen bir siyasetçiydi. Bana göre Kılıçdaroğlu'nun büyük haksızlık yaptığı bir siyasetçidir. Fenerbahçe stadının orada oturduğu için, ay Fenerbahçe stadı buradan taşınsın falan gibi laf ettiği için, yani trafikten bezmiş bir insanın lafından dolayı e, Tuğba'ya söylemediğini bırakmadılar. Fenerbahçelilerin e, sözü de değildir bu. Bakmayın siz sosyal medyada. Ve Kılıçdaroğlu bundan etkilendi. Tuğba istifa et falan dedi. Ya bu acayip üzücü bir şeydir. Tuğba e, avukat, Tuğba aynı zamanda genç bir kadın, siyasetçi falan. Sonra Aykut'la e, evlendiler. Parti dışında kaldı e, bu şeyden dolayı, meseleden dolayı. Sonra Tuğba avukat olarak şu anda da görev yapıyor. Yani kadın haklarında savunan bir avukat olarak biliniyor. C H P'de de çok üst düzey birisiydi. Yani burada Aykut'un eşi olarak olmayacak, e, C H P'li ve hukukçu sıfatıyla da burada olacak. Tuğba'yı çağırabiliriz. Benim sevdiğim bir insandır Tuğba. Tuğba hoş geldin.
Hoş bulduk Enver. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani e, söylediklerin için e, gurur duydum. Çünkü e, sen de benim çok e, ilhamla takip ettiğim biri oldun her zaman. Aykut için de yine söylediklerin çok kıymetli. O da seni çok sever, iyi bilirim.
Yani e, hakkı teslim etmek lazım. E, Aykut e, parlak bir siyasetçiydi. Aykut'a yapılan saldırılar siyasetiyle ilgili olmadı. Onların altını çizmek isterim. Siyasette bir de bir e, özür diliyorum e, Tuğba, bunu da söylemem lazım. Siyaset biraz da rulet gibi, tamam mı? Sen bir anda parlıyorsun. Aslında hak ettiğin bir yere gelecekken pat kayboluyorsun. Yani e, Aykut yine parlayacak bir siyasetçi, onun altını çizeyim. Ama e, vekaleten yatıyor. Yani evet Aykut hedeftedir ama Aykut esas olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlarına ileri gidiyorum. Özgür'le yakın arkadaş olduğu için değil sadece, Kemal Bey'in de en yakın adamıydı. En yakın milletvekiliydi. Oradan başlayalım istersen, biraz yukarıdan başlayalım. Aykut geçmiş dönem e, Kılıçdaroğlu siyasetinde de etkiliydi ve Özgür'ün de Özgür e, Bey'in de çok yakınıydı. Burada ilişki e, mesafesini söyler misin lütfen?
Yani şöyle, e, mesela Kemal Bey sağ olsun, e, yani bu süreçte de aradı. Kendisi de söyledi. Uzun uzun açıkladı. Hatta e, ya Aykut dedi, biz tabii meslektaşız dedi. O e, hazine müfettişiydi uzun yıllar AK Parti'nin tabii uzun uzun yolsuzluklarını çıkardı, raporladı. Daha sonra AK Parti bu raporları e, ciddiye almak istemedi. İşte af çıkardı vesaire. Bunları Aykut bu arada bu şey sürecinde de çok uzunca anlattı. E, karakol süreci, karakol diyorum, emniyet sürecinde. E, dolayısıyla hani aslında AK Parti'ye yolsuzluklar sebebiyle baş kaldırmış biri ve sonra Kemal Bey'e danışmanlık e, yapmaya başlıyor. E, ikisi de dürüst bir siyasetçi zaten bu anlamda, e, birlikte de yoldaşlık ediyorlar. E, aslında Aykut e, Kemal Bey için babam gibidir der. Yani bunu hep söyler. E, ve e, Kemal Bey de halen yani telefonda da yol arkadaşım der onun için. Birbirlerini çok severler. Fakat <clears throat> Aykut aynı zamanda Özgür Özel'in de çok yakın arkadaşıdır. E, Sayın e, Özgür Özel e, onu da her zaman sever, e, kollar. Fakat e, şey de yani aynı zamanda
Sen tevazu, sen tevazu gösteriyorsun. Özgür Özel'le Aykut'un arasındaki ilişkiyi ben söyleyeyim. Neden ben Özgür'e Özgür diyorum? Özgür, Aykut vesaire bunlar e, parlamentoda beraber mücadele eden.
Evet.
Şimdi Tuğba'nın da arkadaşı olduğu için, o genel başkan olduğu için öyle diyor. Saygı duyuyorum. Ama siz şöyle hayal edin. Bizim şu Tuğba ile konuşmamız var ya, onun bin misli ötesinde yakındırlar. Yani çok yakındırlar.
Çok, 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 çok yakın arkadaşlar.
Onu bilin. Evet.
E, dün hatta Özgür Özel ziyarete geldi Aykut'u. Yani o duygusallığı Aykut bana aktardı. Yani siz anlayın artık hani. Zaten çıktı Silivri'den. İki cümlesinden biri Aykut'tu yani. Hani ben de dinledim, sabah dinleyebildim. E, çok sinirliydi ve yani ilk kez Özgür Özel'i onların yap- yakasına yapışacağım diyerek böyle konuşmuş. Hakikaten belli ki çok da etkilenmiş. Sinirleri de bozuk, sesinden de anlıyorum. Beni de arıyor sağ olsun. E,